Merhaba arkadaşlar, benim adım Murat. A D K'li Miss Fortune oynuyorum. Özenç'le çağrı değiştiğimizi belirteyim. Özenç.
Merhaba arkadaşlar, ben Özenç Deniz Dinçer. Bugün Mizzet oynayacağım.
Merhaba arkadaşlar, ben e, Münir İlhan, e, Doktor Mundo'yla tankım. Artık iyi bir oyun çıkarırsak bize helal olsun.
İnşallah beğenirsiniz diyoruz.
Evet. Hadi gençler, şu oyunu alalım artık.
Aynen.
Alırız alırız, sorun yok.
Oğlum Z Feeder ya.
Katar.
Onu bırak da. Al işte.
Murat.
Oh, what you gonna do?
Murat.
Ha?
Şey, Katarina'nın otuz sekiz büyü, a, zırhı var. Beni zorlayabilir belki.
Benim de otuz sekiz. Adamın sarı büyüler işte.
Fuck you. Murat arada bizi de göster kanki. Full kendini gösterme, açlık yapma şimdi.
<laughs> Tamam, arada bakarız.
Arada bakarız ne ya.
Oğlum burada biz az önce e, First Blood alıyorduk lan. Kaçırdık. Mundo. Mundo do do.
Mundo istediği yere gider. Mundo.
Mundo istediği yere gider.
Allah'ım.
Katarina demek.
Base atarken Leon'a flash attı durduk yere ya.
Murat, Katarina, Katarina'yı alabiliyorum şu an yani. Rahat bir şekilde. Sorun çıkmayacak gibi gözüküyor.
Gözüküyor. Normalde Draven'ı alırım belki ama bilmiyorum. Zorluyor.
Ya sen biraz defansif oyna ilk başta. Katarina kombonu yiyeyim.
Ne yapıyor ki?
Kaç farm yapmış bu? beş farm da la.
Ya manam yok ki. Ne?
Ah, oturmuyor be.
O bir bu enerji işi çok kötü ya.
Farm yapamadım alırım.
Oh shit.
Fuck.
Aynen fuck.
Vakti sinema.
Fuck off.
Şimdi bu Katarina üstüme zıplasa alır beni. Boku yedim. Dur enerji de olsun da bir.
Sen nesin ki Z? Helal.
Oha ya.
Tamam aldım inşallah.
Helal.
Eyvallah diyeceğim de abicim ya. Çok kötü oldu orası. Ben orada E'yi attım.
Ne yaptın ki, ben göremedim.
Ignite attım sandım da E gitmedi ya. Çok kötü oldu. Beyler S S kaçırmayınız. Birin, e, biriniz alttasınız, biriniz, biriniz üsttesiniz yani.
E sen bize ne demek istiyorsun oğlum?
La ikiniz altta olsanız üsttekiler vermez demek istiyorum. Skype'da değiliz yani ondan.
Sen millete ne demek istiyorsun oğlum?
Hay belanı sikeyim Murat ya.
Küfür yok. Ya oğlum yapma artık ya. Al işte al.
Ne oldu oğlum?
Lan al. Hah. Hadi.
<laughs> Mayo. Geleyim mi?
Yok ne gerek var, bir tane vurursun işte. Fil aş attım ama neyse.
Jaximus. Jax. Ya oğlum e, ya burada Jax kolay e, e, ölür lan.
Katarina'yı alayım. Of ya.
Hadi ya.
W Q yaptım da ma enerji çok az, çok erken bitiyor ya. Çok gidiyor.
Çıktı zıp çıktı.
Katarina'nın kombosu neydi la öyle?
Abi adam üstüme atlıyor. W atıp Q atıyor. Buğra iki ya. Vallahi bak Buğra Katarina oynarsa.
Adam pro oğlum, konuşma fazla.
Aha. Pardon reis ya. What you can do?
S S ha.
Oh shit.
E adam burada birkaç dakikadır yok yani.
Base'tedir. İteme bekliyordur parayı gibi bir şey olabilir.
İnşallah.
Şu an. Oh no!
W W. Oğlum var ya bir şey değil mi?
Heh, W'yu attım çoktan. Murat şey.
Heh.
E, W W yapacaktım. W attım. E, Jackson üstüme atlamasını bekledim. Erken bastım W'yu. Direkt stunladı oç.
W W
Nokta.
W W mi yaptı?
Sen kimsin birader ya? Murat. Bu Zed'in midi çok sağlam abi ya. W atıp Q, Q'yu atıyor ya. Adam pert oluyor abi. Neyse item almaya gideyim. Beyler gank istiyorsanız gelebilirim yani. Çok rahatım şu an ben. iki iki aldım.
Şeyi e, ya First Blood'ı kim aldı?
Kata.
Katarina aldı da. Ya ben de onu aldım ama First Blood daha önemli tabii ki.
Leon atlarsa ben buna.
O karşıda Maokai mi var?
Abi.
Evet.
Oğlum Maokai çok kötü lan.
Güçlü bir şey yani hero.
Ama bir şey yapamadı.
A P tank o.
Bir şey yapamadı.
Murat gank istiyorsan söyle geleyim kanki.
Oğlum A-
S S bir beyler dikkat please.
vallahi yenge e, üstte değil de altı yapsan daha iyi yani.
Yo, gerek yok ki bana. Allah.
Gerek yoksa ben üste geliyorum Mundo.
Sen üste gel, adam öldü çünkü.
İstersen gel. Sıkıntı yok. Ben şu do ben şu Lee Sin'i geçeceğim.
Alamazsın abi, yetişemezsin, imkanı yok. Bak beyler ben S S'imi verdim ha, alttan da yazdım. Söyledim de. Tamam.
Vay anasını.
Adam bana çekebilirsen alırız. Ha sen iyi alırsın onu ya, sorun yok. Geri git geri bak, onun farmı var öyle düşündü adam. Şu at kaç.
Geleceğim mi? Oğlum sen gelmedin ki.
Abicim şey dedim ya, sen alırsın onu dedim.
Ha.
<laughs>
Helal kanki ya.
Oğlum buyur O P eyvallah.
Tabii oğlum. Ne sandın filan.
Ne sandın benim aldığım?
Bu Katarina nop ya. Kaslı iteme baksanıza bir.
Ne kasmış?
Ne güzel. Dur bak şimdi.
Doğru da hayır. Yani nasıl diyeyim. İlk başta bir Hextech altını çıksaydı iyi olurdu diye düşünüyorum.
Gereksiz yani.
Yani doğru ama gereksiz diyelim. Şimdi çıkılacak bir item değil açıkçası. Uuu. Shit. Murat.
He.
Şu W'yu atıp dövüyorsun ya adamı.
Hı hı.
Çok iyi oluyor abi. Bir saattir uzaktan abi adamın ağzına ağzına vuruyorum.
Ya çık dedik ki manamız yok abi ya.
Kule altı kalın ya, mananız yoksa teker teker gidip gelirsiniz.
Ya hayır. Kill aldık mesela bak şimdi. Belki alırım da.
Hay anasını satayım ben bunun ya. Alır be. Helal. Öldü ama. Oo adam king ya.
Oğlum manam olsa alacaktım o kill'i de.
Bu enerji de olsun da bu. Abi S S var mı yok mu?
Var gibi.
O yok. Altta yok.
Burada var. Maokai oraya geliyorlar. Aldın onu.
As.
Help me.
Oo Murat Murat gel gel, hayır hayır. Pampi ya, ultim yok.
Hop.
Yardım et.
Gel.
Tamam. Aslında Draven'ı alabilirsin ha.
Oğlum dikkatli oyna.
Tamam tamam birazcık vur. E, yapma oğlum ya.
Fail etti Draven, Draven ya. Dur.
Lan.
Dur dur dur.
Şimdi maviye ihtiyacı olan kimse yoksa ben alacağım. Bir el atabilir misiniz?
Geliyorum ben.
Benim enerjim çok çabuk bitiyor biliyorsunuz.
Ben burada farm alayım biraz.
Yani oynadıysan. Tamam sen orada farm kas.
Geliyorum ben. Ölme lan.
La biri bir... Ha tam tam kestim, sorun yok. Pasifi unuttum birden ya. Murat yapma gözünü seveyim ya.
Adam
Oğlum senin pasifin ne ki?
Ee, canı yüzde elli elli altı yüzde ellinin altında olanlara fazla vuruyordu.
S S vereydiniz iyiydi ya adam.
Oha pezevenk ölmedi.
Beyler tamam, benim ultim gelecek birazdan.
<clears throat>
Mundo. Koşu yoluna please. Lan gir gir Mundo'sun. Aç W. W müydü? Skill'leri bile unuttum. Kaç aydır oynamıyorum. Ee, o, o, oh yeah.
Tamam ben lane'ime gideyim.
Beyler S S söyleyeyim başta.
Buna ne satayım?
Bizde de S S var ha.
Skill'leri yapamadık. Kafasına kafasına. Bye bye. Beyler bu oyun gider Katarina. Biraz kötü ya.
Oğlum çok salak gibi öldüm ya. Gittim aralarına daldım.
Oğlum A D carry'sin.
Alırdım da belki.
Support'unu bekleyeceksin ya.
Alırdım belki ama. Bilmiyorum.
Şimdi ben kuleye alıyorum beyler. Kuleye çalışıyorum şu an.
Oğlum Tryndamere beni reportlayacağız lan.
Yapma oğlum yapma.
Fuck, fuck,
Support geberirken.
fuck. Fuck. <laughs> Murat.
Heh.
Adamın canının gidişini görme, görmeni çok isterdim. W attım, Q Q Q E E yani Q E yaptım. Adamın canı iki diş kaldı. Fena ya.
Bir an önce atak speed isteyeyim. Daha yeni farm yapmaya başladım ya.
Merhaba.
Biraz F P S vardı. İtem aldıktan sonra. Yalnız S S var ha.
Mundo Mundo. Bir de bakar mısın? Bir kafasına balta at kaçsın ya.
Lan anasını ya.
Koşu yoluna atıyorsun da adam da onu fark edip geriye gidiyor.
Abi bu Draven da oynamayı bilmiyor.
Tamam geldim. Eyvallah beyler. Maokai yok be.
Patla lan patla.
Bu Zed'in farm kesişi çok güzel Murat ya. İkili combo.
Adama
Beyler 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 Murat acil gelin abi.
Hı?
of.
A D carry'leri yok. Ee, ilk Jax'e dalalım. Çok arada kaynar. Ha, Draven varmış lan, hiç görmedim.
Oğlum.
Beyler bir dakika kapı.
Tamam hızlı.
Alırsınız lan.
Alırız ki.
Alırsın.
Geldim.
Alamazsan bana kaç. Bana kaç.
Oğlum alırım ki bunda. Tamam salsana bunda triple al. Tankla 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 tankla. Lan lan tankla beni.
Pampa ölme.
Tamam tamam sal.
Diyor.
Adamsın.
Hiçbir teknik yasak teknik değil.
Yalnız direkt
Oo.
keserim la ben bu, bunu.
Kastırmadık yani. Bilmiyorum. Kastırmışsın ama.
Baksana adamın canına.
Bak. Bak.
İyiyiz iyi. Sıkıntı yok.
Ben buna combo yapmayın abi can. Ne yapayım oğlum?
Bana kaç. He, a, a, alırsın lan hem de çok rahat.
Bak.
Kalk gideyim mi?
Ulti bas ha.
Geri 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 geri.
Baba yatmaz can dolumu yüzde elli nasıl azaltıyor ama?
Oğlum harika support değil mi la şu Leon'u?
Helal.
Murat.
Ha.
Nasılın pampa?
Ben.
bir on altı.
Takım harika ya. Takım harika yalnız.
Ya bu Leona oynuyor.
Oğlum.
Try da oynuyor vallahi helal.
Oğlum.
T R'den istediğim şey
E.
Benim istediğim tek şey var.
takım düzgün olsun ya.
Maokai ulti attı mı kimse Maokai'ye kaldırmasın. Benim isteğim bu.
Benim isteğim de bu. Hadi öl. Lan öl.
Ya arkadaş.
Helal.
Benim de tek istediğim karşıma biraz dişli rakip çıktı.
Ya takım güzel olsun yeter benim için ya.
Benim için sadece basit.
Lanet olsun bu.
Wow, göremeyeyim. La sen kimsin?
Noba bak ya. <laughs> Bu ne lan? Botlarla oynasan daha iyi oynarsın sen.
Beyler bir şey diyeceğim. Karşı takım çok ezik geldi bu sefer harbiden yani.
Evet biraz fazla oldu ama.
Benim oyundan zevk.
Şu bu oyundan alamadım.
Karşı takımın ezikliğinden şey.
Başladım A P Rengar'ım, tamam mı?
Ama A P Rengar. Ne yani?
Eğlencesine girdim, tamam mı? Baktım. Biraz kill aldım, kill aldım. Ondan sonra baktım oyun gidecek. A P'ye döndüm. Zar zor döndüm ha. <laughs> İtem item geçmedi. Sattım itemleri falan. İşte çevirdim oyunu.
İyiyiz iyi. Sıkıntı yok.
Beyler. Jax oynayamıyor ya. Maokai desen hard no. Katarina zaten. Allah.
Parma bak yetiş.
Bir ulti attım. Aklımda hayalim yok. Baron'da tamam mı adamlar? Biliyorum Baron'da olduklarını. Bir tane adam geldi. Adama bir heko, Q attım. Ulti attım. Baron'un içine doğru gitti. Diğer arkadaşlarına da çarptım. Q attım bir girdim. E pat pat pat.
Heh.
Murat. Arkadaş geldi, onunla konuşuyorum yani arada videoda sorabilirler, söyleyeyim ben baştan.
Biz de duymadık sağ ol.
Dikkatli olun ha. Z.
Sakin ol. Flash.
Lan.
Sakin ol.
Ben orada şu ileri gittim.
Anladım da ne yapmaya çalıştın yani. Maokai biraz geç düşündüğü için sen o hareketi uyutmadın. <laughs> Maokai geç düşündü ama.
Bildiğin malca ya. Oo gözüm gitti ya. Kapat şu perdeyi.
Arada F P S düşüyor ha, bile haberiniz olsun. Ha.
Murat. Oh yeah. Ben blue aldım. Lee'sine gitti blue. Hadi kule alalım da erken bitsin oyun. Botlara karşı oynasam daha çok zevk alırım yemin ediyorum ya. Otel bu. Bizim Murat Pro beyler. Ya Trine A F K ya.
La oğlum kasıyor. Lan.
Trine.
Lan kasıyor oğlum.
Dayan oğlum iki dakika ya.
Yemin ediyorum çok pis kastı.
Trine. Ben bize red alayım ya. Almıyorsunuz.
Az önce bir kasmışlığı var. Zed ulti at.
Of.
Yenildik beyler.
Deme oğlum öyle. Ben Nexus'tan oyun çevirdiğimi hatırlıyorum. Sen ne diyorsun hala? Baksana adamlar yani hiç böyle bozuntuya vermeden oynuyor şu an.
Dalga mı geçiyorum ya?
Hayır, farm yapıp kasılabilirler kanki. Sadece bunu söylüyorum sana.
Abi bir üste gelseniz.
Geldim ben.
Abi ben farm yapıyorum şu an. Kana susamışa para kasacağım.
Yalnız kasıyor ya, haberiniz olsun.
Adam orada yalnız.
Alırız mı?
Tamam geliyorum o zaman.
Bak ultim var ha diyeyim.
<laughs> Alırız mı?
Ha, vur vur.
Beyler geliyorum. İlk Jax'i fokuslayalım. Pardon Draven'ı. Lan. Jax tek yiyor oğlum ya. What you gonna do and it come for you bad boy bad boy.
Helal.
Ben seni bakmadan alırım.
Girseniz oğlum.
Lan kimsin birader sen?
Oğlum girseydiniz ya.
Of Murat.
Ha.
Gölgeyi şuraya çıkardım, buraya geldi abi ya. Kase atacak mı sen ne güzel. Şu Tıraya söyleyin de ayakkabı alsın ya. Ayakkabısız olur mu?
Olur. Ben ayakkabısızım.
Sus.
Gençler ben gayet iyi kastım ha.
Bayağı iyisin kanki.
üç K canım var yani, gayet iyi kastım.
Benim de iki K var. iki, iki K'ya yakın diyeyim. M F.
Ha.
Ultinin ağız tarafı biraz büyük. Yani nasıl diyeyim, şu tarafa doğru atsaydın.
Ya oğlum ondan ziyade arada kasıyor yemin ediyorum.
Kaç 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 kaç.
M F üç versus bir mi gireceksin abi? Gel, geliyorum sana hemen.
Öldü.
Ormandan kaçmaya çalış. E at geri gel.
Mana da.
Gel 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 gel.
Sağlı solu kaç. Sağlı solu.
Hemen oraya doğru geliyorum.
Oğlum sağlı solu kaçsaydın ya.
Of, ultini sikeyim.
Ulti bekletti ama ya. Ya on, on dörde beş gitmişim çok mu?
Ya redde yok ki adam.
Tamam sen ona bırak gitsin. Ama ulti attın oğlum, ne yapıyorsun?
O bende ya. Neyse.
Mal etmen lazım.
Oh fuck.
<coughs>
W var. Şey, W geldi sandım. Çok saçma bir şey yaptım, kusura bakmayın ya. Abi hani triple kill, quadra'ya kadar giderdim ben. Oo, penta geldi. Taze.
Ben olduktan
Sosra.
Abi
sonra.
Ben olduktan sonra.
reis. Sen ol yeter be. Tamam biraz geri geri. Canım şey, canım yok benim ya. Senin de yok fazla.
Yalnız bunlar sur çekeceği yok bunların ha.
Tamam gel bana o zaman ya. Ölümüne.
Birazcık ciddi al.
Rampa kaç diyeceğim de. Dal anasını satayım.
Birader biraz geç yaptın o hamleyi be.
Tamam tamam boş ver. Bence kovalama alamaz. Olacak gibi ya. Bilmiyorum.
Ananı ya.
Bak ben ikinci kana susamışımı çıkacağım söyleyeyim ben baştan.
Ben de F P S yirmi o benim canımı sıkıyor ya.
Ya az dayan kanki, biter birazdan.
Çıkar çıkar çıkar.
on dört üç gidiyorum anasını satayım.
Ay anasını satayım bir bey.
O Jax damage atamıyor ya. Nasıl bir Jax o? Sıray ne yapıyorsun kardeşim? Ne yaptın? Helal. İşte bu.
Ah. Kaçsana oğlum, ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyor?
Yeni açtım. Bariyeri daha yeni açtım.
Korktum lan, şey yaptım. Ee, bir an o...
Bariyeri açmasaydın keşke kanki. Boşuna gitti mesela yani.
Gel gel gel. M F.
<laughs>
<laughs> Murat Allah. O adam o damage yedikten sonra yemin ediyorum Allah filan demişti.
Sur çekecekler şimdi ya.
Ben olsam var ya o orada korkardım lan. O iki yüz doksan sekiz Adem var lan.
Yalnız şunları da alırız.
Hasiktir.
Hem de fena alırız. Alır mıyız? Alırız.
Helal be. İşte takım bu ya. Takım bu.
Aynen abicim ya. T R'de böyle takım gelsin, ben başka bir şey istemiyorum.
Oha o nasıl oturmaz?
Trollükten bıktım yemin ediyorum ya. Şuna bak. Leona'ya bırakan. Ay bırakan ne ya, bırakın.
Gel M F gel gel gel.
Ne? Yok ki oğlum.
Tamam. Gel sen de şey alak.
Gel kule alak.
Turret. As.
Korkma oğlum.
Öldü.
Adam imana gelecek ya.
Gel gel gel. Şş, gel buraya. Gelsene oğlum.
Dur bir. Minion var.
Turret'i alacağız.
Tanklamana ne gerek var?
Oğlum size var ya şov yapacağım lan şov.
Daha asıl şovu ben yapacağım. Ne diyorsun sen?
Lan bir tane daha a, a, Warmog çıkayım mı yoksa güneş
Çi
Güneş ateşi.
ateşi pelerin mi çıkayım?
Çivili çık. O... Aynen. Güneş ateşi ve çivili çık bence.
Lan Warmog çıkıp yanıma fulleyeyim.
O anne abi. Oho.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben bu el pentamı isterim ya. Biraz bekleyin.
Yaparız kanki. Dur sur vermesinler de yapalım.
Aynen.
Adam almayın şimdi. Leona kaçsın söyleyin biriniz.
Eh. Aldı. Yemin ediyorum aldı.
İyi.
Öldü ama. Öldü yani. Hem de beleş gibi.
Bundan sonra da kanoslamış diyeceğim. Ya da
Hadi.
bir tane daha bundan, bunun yerine kanoslamış mı alsam?
Gelin e, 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 ejder falan yapalım.
Ne kasayım kanka?
Tamam.
Mis.
Efendim dostum.
Lan. Ben onu alamaz falan sandım lan.
Oğlum.
O üç yüz on dört A D var. O tamam, sen tek atarsın. Her, her türlü.
Sen beni tankla da. Bu el penta işte.
Ejder alayım mı? Para durumunuz nasıl?
Beyler sizin gelen.
Ne oldu oğlum?
As kaç kaç.
Teşekkürler kardeşim. Kule alın lo.
Ultini açsan.
E at.
Kaç kaç.
Kandırdım.
Sen ala. Biz katliam.
Ulti.
Beyler geliyorum. Murat hadi penta.
Hadi. Ama.
Geliyorum, bekle beni. Sen beni bekle. İnhibitörü almayın da var zaten bizde bir tane şu an.
Kimmiş o ben Var mı?
Hadi.
Nefe.
Aldık lan. Kimsenin de
Kimse.
Hadi böyle.
umurunda değil ha.
Penta please.
Hay anasını ya.
Oğlum hızlıca W'ye bassaydın.
La oğlum ya
Oğlum bu ne? Nasıl bir şey oldu bu?
Kovalayamıyorum.
adamın
Annen.
Bir canı
Oh.
helal.
Double kill.
Hadi gelin lan.
Oğlum base'te mi almayı düşünüyorsun penta? Yapma ya.
Ya of, düşünüyorum ama.
Ulti açtım la ben.
Double kill. Hadi hadi.
Ya bas git.
Dur dur.
Yemiyor oğlum ya, ne yapayım?
W'ye bas.
Ağır fail.
Ne diyorsun oğlum sen? Oyun bizde, ne yapayım daha? Zevk.
Lan gel işte yiyorsan. Ya oğlum gel hadi ya. Lütfen penta istiyorum.
Oturdu mu oturdu.
Karşıda
Adamlar benim canımı indiremiyor lan.
<laughs> Dur be.
Adamlar benim canımı indiremiyorlar. Arkadaşlar bu oyun bu kadardı.
Herkes normal. Biz adamları
Daha uzun olmasını biz de isterdik. Artık. Kapatsana oğlum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.